Sen hiç şu edanın sesini duydun mu? Sen hiç şu edanın sesini duydun mu? Şu edanın sesini duydun mu?
Salimoğlu Salih, Antep, emret komutanım. Emret komutanım.
Kadiroğlu Mehmet, Afyon, emret komutanım. Emret komutanım.
Ahmetoğlu Abdurrahman, Manisa, emret komutanım. Manisa, emret komutanım.
Feyzullahoğlu Mustafa, Kalecik, emret komutanım. Emret komutanım.
Bekiroğlu Ömer, Elaziz, emret komutanım. Emret komutanım.
Hasanoğlu Osman, Burdur, emret komutanım. Emret komutanım.
Salihoğlu Abdullah, Mardin, emret komutanım. Emret komutanım.
Kerimoğlu Mehmet, Çanakkale, emret komutanım. Emret komutanım.
Anton Nikola İstanbul, emret komutanım. Emret komutanım.
Mahmutoğlu Mustafa Zile, emret komutanım. Emret komutanım.
Hüsnüoğlu Yakup Edirne, emret komutanım. Çolak İbrahimoğlu Musa Nevşehir, emret komutanım.
Alioğlu Mustafa, Kars, emret komutanım.
Yusufoğlu Musa Kerkük, emret komutanım.
Fakiroğlu Şakir Erbil, emret komutanım.
Bekiroğlu Abdullah Çorum, emret komutanım. Emret komutanım.
Şamiloğlu Ragıp Sakarya, emret komutanım. Emret komutanım.
E, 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 emret komutanım. Komutanım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe
Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım.
Bilelim hasma karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Bırakma Allah'ım.
Emret komutanım. Emret komutanım. Emret komutanım. Emret komutanım.